Efendim merhabalar. Herkese sevgi, saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bugün kişisel gelişim kavramına neden karşı olduğumu anlatmak istiyorum sizlere ve bunun yanında ne getirilebilir, kendini bilmek kavramı nedir? Bunu sizlere izah etmek istiyorum. Arzu ederseniz başlayalım. Buyurun. Evet kıymetli dostlar, yaklaşık iki bin on yılından beri eğitim ve danışmanlık sektöründe çeşitli faaliyetler yürütüyorum. Gerek kurumsal manada, gerek bireysel manada hem özel sektörlere hem kamu kuruluşlarına birçok konuda on üç farklı başlıkta eğitim ve danışmanlık hizmeti sunmaya çalışıyorum. Bizim yaptığımız eğitim başlıklarında genelde kişisel gelişim başlığı altında bir isim verilmiş ve ben buna karşı olduğumu, buna neden karşı olduğumu bu videoda sizlere aktarmak istiyorum. Şöyle başlayalım isterseniz. Bizim asırlar öncesinden canımızdan gelen, özümüzden gelen, kanımızdan gelen bir isim var. Hatta mahlası da bizim diye geçer. Bizim Yunus, Yunus Emre. Asırlar öncesinden Hazret şöyle bir şey söylemiş. Demiş ki, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Buradan hareketle şunu demek istiyorum. Bizim kişisel gelişime ihtiyacımız yok. Bizim kendimizi bilmeye ihtiyacımız var. Yani biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Hangi yol üzerindeyiz? Bu yolda kimlerle yolculuk yapıyoruz? Menzilimiz neresi? Varacağımız son nokta neresi? Bu soruların cevabını aslında kendimize sormamız lazım. Geldiğimiz yer çok önemli. Yani biz çamurdan yaratıldık ve daha sonra ete kemiğe bürülüp bir insan suretinde yeryüzüne indirildik. Yine Niyazi Mısri Hazretlerinin çok güzel bir beytini okumak istiyorum. Kanden gelir yolun senin, ya kande varır menzilin, nereden gelip gittiğini anlamayan hayvan imiş. Bizler sadece hislerden müteşekkil varlıklar değiliz. Yani biz sadece bu dünyaya yemeye, içmeye, eğlenmeye, zaman geçirmeye veya belirli bir süreyi atlatıp da işte hayatımız bitti, bundan sonra ahirete gidelim gibi bir şeye sahip değiliz. Bizim bu kavramın dışında olmamız lazım. Bu tanımın dışında olmamız lazım. Hazretin burada aslında söylemek istediği de oydu. Yani bu özelliklerin hepsi hayvanlarda da zaten var. Hani nereden gelip nereye gittiğini anlamayan hayvanmış derken aslında bizim onlardan bir farkımızın olduğunu çok güzel bir şekilde özetlemiş oluyor. Yine Allahü Teala ne diyor? Ben yeryüzüne bir halife yarattım. Hazreti insanı yarattım. Eşrefi mahlukatı yarattım ve ben ona ruhumdan üfledim diye buyuruyor. Bu sözlerin aslında her birinin kendi içerisinde farklı farklı anlamları var ve bunların her birinin bize çok güzel mesajları var. O yüzden bunları bırakıp da sadece kişisel gelişim demek bana göre ters geliyor ve buradan aslında kendini bilmek kavramına bir yolculuk yapmak istiyorum. Hadis-i Kutsi'de buyuruyor ki ben gizli bir hazineydim ve bilinmeyi murad ettim.
Yine işin içerisinde bir bilmek kelimesi var ve bunu başka tercümelerde şöyle aslında bize anlatmak istiyorlar. Diyorlar ki orada bilinmek kelimesi yerine sevilmeyi getirelim. Yani ben sevilmeyi murad ettim ve insanoğlunu yarattım. Varlığı yarattım. Aslında dünyanın yaratılış sebebi dahi muhabbet değil midir? Muhabbet kelimesinin köküne baktığımız zaman huptan geliyor. Yani sevmekten geliyor, sevilmekten geliyor. Dünyanın yaratılış sebebi dahi muhabbettir. Aslında işin özünde, işin içeriğinde tamamen sevmek ve sevilmek mantığını kendimize düstur edinmemiz lazım. Bir soruyla devam etmek istiyorum. Kur'an-ı Kerim'de ilk emir nedir? İkra, yani oku. Peki Mesnevi Şerif neyle başlar? Hiç düşündünüz mü? O da bişnev ile başlar. Yani dinlemek ile başlar. Naçizane şunu söylemek istiyorum. Diyorum ki okumak ile dinlemek arasındaki geçen sürecin adı kendini bilmek ilmine mazhar olmaktır. Peki devam edelim soruya. İlk sünnet nedir? Hiç düşündünüz mü? Peygamber Efendimizin ilk sünneti. Cebrail aleyhisselam kendisinin yanına geldiğinde ona Yaradan Rabbinin adıyla oku diye buyuruyor. Ve Peygamber Efendimiz orada diyor ki ben okuma bilmem. Yani ilk sünnetin aslında başlangıç noktası ben bilmem kelimesini, ben bilmem kavramını kendimize şiar edinmemiz lazım. Neyi okuyacağım, nasıl okuyacağım demiyor ve orada çok mütevazı bir şekilde ben bilmem kavramını kullanıyor. O yüzden ilmin başı kıymetli dostlar bilmemekten geçiyor. İnsanoğlu neyi bilmediğini bilirse eğer ve bilmediğinin farkında olursa aslında ilim yolculuğuna da bir nevi adım atmış oluyor. Bilmediğini bilmek apayrı bir konu. Yani ben neyi bilmiyorum ve bu bilmediğim şeyin farkında mıyım? Bakış açımızı değiştirelim. Ben neyi biliyorum veya bu bildiğim şeyi nereden biliyorum, nasıl biliyorum? Bu iki sorunun, bu iki kavramın da içeriğine ciddi manada aslında odaklanmamız lazım. Peki neden oku veya neden dinle? O kadar kelimenin, o kadar fiilin içerisinde neden bu iki kavram seçilmiş? Okumaktan kasıt sadece kitap okumak mı? Yani biz kitap okuduğumuz zaman iş bitiyor mu? Hayır. Ya biz yeri geldiğinde insan okuyacağız, yeri geldiğinde eşyayı okuyacağız, hakikati okuyacağız, hayvanatı okuyacağız ve nebatı okuyacağız. Çünkü Yaradan Rabbinin adıyla oku diyor, sadece oku demiyor. Eğer bu öndeki kavramı kendimize şiar edinmezsek, bu öndeki şartı unutursak asla başarılı olamayız ve asla işin hakikat boyutuna eremeyiz. Nereye bakarsak Allah-u Teala'nın tecellisini görüyoruz. Hani bir şarkıda diyor ki sen çıkarsan aradan kalır seni yaradan. Yani işin özü şu, fotoğraf çekmek, kibirlenmek, böbürlenmek için okumayacağız veya bildiğimizi birilerine taslamak için okumayacağız ya. Biz Yaradan Rabbimizin adıyla okuyacağız ve her yere baktığımızda o okumak kelimesinin içeriğini doldurmamız lazım. Onun tecellisini her baktığımızda her yerde görmemiz lazım. Yine Cenab-ı Yunus'un o son kısmında hani sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır dediği yerde okumaktır kelimesine yok olmaktır kelimesini getirdiğimiz zaman ya nice yok olmaktır diye bir mana çıkıyor. Yani Biz kendimizi bilmediğimiz zaman, toplumumuzu bilmediğimiz zaman, çevremizi bilmediğimiz zaman aslında yok olmaya doğru bir adım atmış oluyoruz. O zaman şunu söylememiz lazım. Biz sadece kendimizi bilmeyeceğiz. Biz kendimizin yanında toplumumuzu da bileceğiz, ailemizi de bileceğiz, çevremizi de bileceğiz. Bunların her birini harmanlayıp ona göre adımlar atacağız, ona göre kararlar vereceğiz, ona göre hayatımızı idame ettireceğiz. Hani bir söz var, diyor ki nefsini bilen Rabbini bilir, Rabbini bilen de kendini bilir. Aslında burada önemli olan bilmek de değil, biliyor musunuz? Yani burada önemli olan olmaktır. Hükema şöyle bir söz söylemiş, demiş ki kulak gözden önce aşık olur. Aslında şunu söylemek istiyor. Hani dinlemek konusunu biraz daha açacak olursak, göz bir yol göstericidir ama kulak yol buldurucudur. Eğer yolu bulmak istiyorsak kulağa daha fazla önem vermemiz lazım. Dinlemeye daha fazla önem vermemiz lazım. Yani burada işin zahiri ve batini, yani görünen ve görünmeyen kısmı aslında bize biraz daha ön plana çıkartılmış oluyor ama sadece okumakla da bir yere varılmaz. Eğer iyi bir hocamız, iyi bir rehberimiz, iyi bir önderimiz varsa onlardan dinleyeceğimiz şeylerle de kendimizi gıdalandırabiliriz. Çünkü insanoğlu kulağından gıdalanır diye de mesela çok meşhur bir söz var. Bu kavramları çok ciddi manada harmanlayıp kendi hayatımıza uygulamamız lazım. Olmanın yolu bilmekten başlar. Yani bir şeyde olmak istiyorsak bir kere o konuda bilgimizin olması lazım. Bilme ise dinlemeyle başlar. Hani birçok kişi farklı konularda kendi görüşlerini ne yapıyor? Topluma yansıtmaya çalışıyor veya işte önüne gelen röportaj yapmaya çalışıyor. Mikrofonu gördüğünde hemen kendi fikirlerini söylemeye çalışıyor. Buradaki önemli ayrıntı şu. Eğer bir konuda bilgimiz yoksa fikrimizin olmaması lazım ve fikir beyan etmememiz lazım. Yani bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olmamak lazım. Peki dinlemek yerine okumak olsaydı hiç öğretmenler olur muydu? Biz o zaman her şeyi kitaptan okuyalım, her şeyi öğrenelim ve hiçbir şekilde bir öğretmene, bir yol göstericiye ihtiyaç sahibi olmayalım. Bu da aslında tezat durduğumuz, içerisinde tezat olarak düştüğümüz kavramlardan bir tanesi. O yüzden dinlemek ayrı, okumak ayrı. Her ikisinin yeri, önemi farklı konularda, farklı yerlerde ve bu ikisini birbirine de asla karıştırmamak lazım. Çünkü bilmek olmak ile biter ama dinleme ile başlar. Yani bileceksek eğer dinlemesini mutlaka anlamamız lazım. Dinlemesini mutlaka bilmemiz lazım. Dinlemeyenler öğrenemezler, öğrenemeyenler bilemezler, bilemeyenler ise olamazlar. O yüzden biz mesela etkili dinleme eğitimi yapıyoruz. Bir, bir buçuk saat sürüyor ve işin oradaki özü şu. Bizim iki kulağımız var, bir ağzımız var. Biz diyoruz ki yani iki kere dinle, bir kere konuş. İşte dinlemek ile okumak arasındaki en önemli farklar ve hayatımızda nasıl uygulayacağımızla ilgili en önemli konu başlıkları bu şekilde özetlenebilir. Devam edelim. Peygamber Efendimiz diyor ki iki günü eşit olan ziyandadır. Yani bugün maddi olarak düşünelim, dünyevi düşünelim.
on adım attıysak yarın yirmi adım atalım. Bugün üç kişiye tebessüm ettiysek yarın beş kişiye tebessüm edelim. Bugün on sayfa kitap okuduysak yarın yirmi sayfa kitap okuyalım. İki günümüzün birbirine eşit olması bizim ziyanda olmamızın en güzel özetlerinden bir tanesi aslında bu hadiste. Yine Henry Ford'dan devam edelim. Henry Ford diyor ki, bu Ford araçlarının kurucusu, öğrenmeyi bıraktığınız an yaşlanmaya başlarsınız diyor. Öğrenmeyi bıraktığınız an yaşlanmaya başlarsınız. Bizler on sekiz yaşında aslında yaşlanmaya başlıyoruz. Neden? Çünkü on sekiz yaşında lise bittikten sonra birçoğumuz eğer üniversite hayatına devam etmiyorsa kitap okumayı, kalemi, defteri vesaire tamamen bunlardan uzaklaşıyoruz ve iş hayatına doğru veya günlük hayata doğru bir adım atmış oluyoruz. otuzlara geldiğimizde aslında biz ölmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü otuzlara geldiğimizde artık iş kaygısı, evlilik kaygısı, ev kaygısı, araba kaygısı, tamamen dünyalık şeylere odaklandığımız için, dünyevi olarak düşündüğümüz için ölmeye başladığımızın da en güzel kanıtlarından birisi aslında bu otuzlu yaşlar. Peki yetmişlere geldiğimizde ne oluyoruz? yetmişlerde olan şey şudur: biyolojik olarak gömülmek. Eğer yetmişten öncesine kadar kendimizi bilmezsek, dinlemeyi okumayı bilmezsek, nereden gelip nereye gittiğimizi anlamazsak asla bu hayattan bir beklenti içerisinde olmamamız lazım. Hani ölmeden önce ölünüz diye bir hadisi şerif var. İnsanoğlu ölmeden önce ölmeli. Yani şöyle bir kendinizi dışarıdan bakın. Acaba şimdiye kadar ne yaptınız? Bu dünyaya, çevrenize, ailenize, kendinize ne kattınız? Neyi değiştirebildiniz? Neyi başarabildiniz? Bundan sonraki hayatınızda nasıl uygulayacağınızın, nasıl davranacağınızın, nasıl yaşayacağınızın cevabını yine bu soruyu sorarak, ölmeden önce ölerek ve kendinizi dışarıdan izleyerek bunu başarabilirsiniz. Şimdi burada üç farklı kavramı anlatmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi katkı, bir tanesi fayda, bir tanesi yarar. Bu üçünü kendinize ve çevrenize uygulayamadığınız müddetçe emin olun başarılı olmanız, mutlu olmanız gerçekten mümkün değil. Bunları biraz açalım arzu ederseniz. Yararlı bir iş. Peki nedir bu yararlı bir iş? Örnek veriyorum, bir fidan dikmek hem dünyaya hem kendinize hem sizden sonraki gelecek nesile yararlı bir iştir fidan dikmek. Peki katkı nedir? O fidanın büyümesi için, o fidanın gelişmesi için, gelecek nesillere bir katkı sunması için ona su vermek, ona mineral vermek, ona gübre vermek vesaire. Onun büyümesi için gerekli ortamı sağlamak. Bu da katkıdır. Fayda da bu iki kavramı tamamladıktan sonra, bu iki süreci geçtikten sonra o fidanın artık meyvelerinden faydalanmak ve bunu gelecek nesillere aktarabilmek. Bununla beraber hem kendiniz, hem çevreniz, hem toplumunuz bu fidanın vereceği nimetlerden yararlanmak ve bunları gelecek nesillere, sizden sonraki gelecek olan toplumlara da aktarmak, bu katkı, fayda ve yarar üçlemesini böyle kısaca aslında özetleyebiliriz. Şimdi ölmeden önce ölünüz hadisi veya kendini bilmek kavramına yabancıların yine getirmiş olduğu bir SWOT analizi var. Nedir o? İşte fırsatlar, tehditler, geliştirilmesi gereken yönler, zayıf yönler.
İnsanoğlunun hem kendisinin hem başkalarının SWOT analizini yapması, bunu aslında şirketler için de uyguluyoruz biz. Hani şirketler fırsatları, tehditleri, geliştirilmesi gereken yönleri veya zayıf yönlerini iyi bir şekilde tespit ettikleri zaman aslında bir sonraki adımı nasıl atacaklarını ve bundan sonraki kalitesini, bundan sonra markalaşma sürecini nasıl geliştirebileceklerinin sorusunun cevabı yine SWOT analizinde. Bunu kişi kendisine de yapabilir. Oturursunuz, bir elinize kağıt kalem alırsınız. Kağıda böyle bir artı işareti çizersiniz ve bu demiş olduğum dört farklı maddeyi buralara doldurursunuz. Hatta çok samimi olduğunuz insanlar, çok samimi olduğunuz arkadaşlarınız varsa veya bunu aile hayatında düşünecek olursak eşinize de sorabilirsiniz. Ya acaba benim zayıf yönlerim neler, benim güçlü yönlerim neler, fırsatlar neler, tehditler neler? Bunları güzel bir şekilde not alın ve düzenli olarak periyotlarda yapın bunları. Yani haftalık yapın, aylık yapın, üç ayda bir yapın, altı ayda bir yapın. Kendinizdeki olan gelişimi ve kendinizdeki olan o tanıma fırsatını SWOT analiziyle aslında çok daha başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. İletişim ve takım ruhu eğitimlerinde biz bunları kesinlikle yaptırıyoruz. Hatta size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Çok samimi olduğunuz bir grup arkadaşınızla bir halka oluşturursunuz veya İş hayatınızda samimi olduğunuz o ekiple beraber bir halka oluşturursunuz. Herkes o halkadaki kişiyi hem güçlü yönlerini hem zayıf yönlerini, sevdiği sevmediği yönlerini vesaire sıradan böyle anlatarak kendi yüzüne karşı aktarırsa emin olun kişideki gelişim, değişim ve kendini tanıması çok ciddi manada farklılık gösterecektir ve başarıya çok daha kolay bir şekilde veya etkin bir şekilde, verimli bir şekilde ulaşması mümkün olacaktır. Kişisel gelişim kavramına yine devam edecek olursak, kişisel gelişimde hep bir kişi, ben, benlik ön plana çıkmaktadır. Yani öyle bir gaz verilir ki insana, sen aslansın, sen kralsın, sen şöyle uçarsın, sen böyle kaçarsın. Gazı verirsin, verirsin, verirsin ama bir bakarsın adam hayata çıktığında, adam yola çıktığında başarılı olamaz ve tökezleyerek yere yığılır. Başta vermiş olduğunuz o gaz, yani bunun adı motivasyon değil, bu tamamen gaz, bu tamamen doldurma. Çünkü motivasyon farklı bir şey. Dışarıdan vermiş olduğum bu gazla kişi başarılı olamadığı zaman bütün stres, iç gerginlik, fiziksel veya ruhsal yönde ciddi manada çöküntüye ulaşacaktır. O zaman hayattan da soğuyacak, o zaman bir adım daha atmak için enerjisini de bulamayacak, kendisinden de soğuyacak, kendisini de tanıyamayacak ve hayata küsecek, çevresine küsecek. O yüzden kişisel gelişim dediğimiz kavramda bunlar maalesef çok fazla tekrarlanılıyor. Ama kendini bilmeyi murad eden insanlar tevazu sahibi olan insanlardır. Yani bu insanlar mütevazı olurlar ve hadlerini, hudutlarını bilen insanlardır. Eskilerin çok güzel bir sözü var. Diyor ki İslam'ın şartı beştir ama eğer altıncısı olsaydı o da had bilmek olurdu. İnsan haddini bildiği zaman işte kendini bilmeye aslında bir pencere açmış oluyor.
İnsanın haddini bilmesi sınırlı bir varlık olduğunun aslında idrakine varması demektir. Kendini bilmeyen bir insan insanlığa da dünyaya da çevresinde aslında hiçbir şey söyleyemez. Kendini bilmenin yolu hem sınırını hem de sınırlılığını bilmekten geçmektedir. Haddini ve sınırını bilmeyen bir insan hiçbir sınırı da tanımayacaktır. Ama bu ufuk da açmayacaktır. Aksine bütün ufukları da karartacaktır ve daraltacaktır. Kendini bilmeyen bir insan başkaları ona nasıl bir kalıp çizdiyse, onu hangi kalıbın içerisine sokmak istiyorsa o da kendisini o kalıpta görecektir. Bu sefer ne olacak? Kendi sınırlarını tanıyamayacak, kendisini bilemeyecek ve gerçeklikten ve hakikatten kopmuş olacak. Son olarak kendini bilmek de aynı zamanda birliği bilmektir. Bizde kendilik bilinci diye bir kavram var. Bu kavram hani kültürel gelenek, görenek, örf, adet, anneanne dediğimiz kavramların içeriğini kapsamaktadır. Bugün hani birliğimizi koruyalım diyoruz ya, işte bunu gerçekleştiremediğimiz zaman kendimizi bilmediğimizden aslında bunu gerçekleştiremiyoruz. Çünkü insanlar birbirinden farklı. Çünkü insanlar tek bir merkezden veya geçmişi farklı bir şekilde yorumladıklarından dolayı kendilik bilinci de oluşmuyor. O örften, gelenekten, adetten koptukları için bir birlik de oluşmuyor. Zümer suresinde hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu diyor Allahü Teala. O yüzden neyi bildiğimizi, neyi bilmediğimizi, bilmediğimizin ne olduğunun çok ciddi manada farkına varmamız gerekiyor. Kişisel gelişim dediğimiz olay yani tamamen benlik kavramı üzerinde kurulmuş olurken kendini bilmek kavramı bizlikle hemhal olan bir kavramdır. Ez cümle bu kadar anlatmış olduğum şeyi bir kenara bırakıp sadece bunları kişisel gelişim başlığı altında sınırlamak, tamamen maddi olarak, hırs olarak, para olarak, kariyer olarak düşündüğümüzde çok sığ bir kavram olarak karşımıza çıkmaktadır. Nacizane işte bu sebeplerden dolayı kişisel gelişime neden karşı olduğumu ben de bu şekilde özetlemek istiyorum. Yine eskilerin bir sözüyle arzu ederseniz bitirelim. Diyorlar ki kişi kendi noksanını bilmek gibi irfan olamaz. Biz kendi noksanımızı bileceğiz, haddimizi, hududumuzu bileceğiz, nereden gelip nereye gittiğimizi bileceğiz ve bu yolda kimlerle yolculuk yaptığımızın farkında olacağız. Evet, bu videoda kişisel gelişim ile kendini bilmek kavramı arasındaki farkların neler olduğunu ve bu kavrama neden karşı olduğumu kısaca özetlemek istedim. Bilmeyi bilenlerden olmak dileğiyle hoş kalın, sağlıklı günler.